Mide, kasık ve kesi fıtığı olanlar, reflüsü olanlar, sizler için robotik cerrahi ile bütün bu hastalıkların tedavisini konuşacağız. Tedavideki yenilikleri konuşacağız. Kiminle? Çok değerli uzmanımız Memorial Bahçelievler Hastanesi Genel Cerrahi Bölümünden Profesör Doktor Ediz Altınlı. Değerli izleyicilerimiz, sorularınız için bizi arayabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz numaralardan sıfır beş otuz sıfır kırk yetmiş sıfır beş beş sıfır altıdan sevgili Aylin not alıyor ve sizleri yayına bağlıyor. Bakalım bugün hangi iller bize stüdyomuzdan günaydın diyecek. Günaydın hocam, hoş geldiniz.
Günaydın, teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi tıpta çok önemli gelişmeler var. Bunlardan biri robotik cerrahi ve sizin genel cerrahi alanında da sıklıkla görülen bazı rahatsızlıkların tedavisinde Roundtable kullanılıyor. Değil mi hocam?
Evet, doğrudur.
Ee, özellikle biz bugün mide fıtıklarını, kasık fıtıklarını, kesi fıtıklarını ve reflüyü konuşacağız.
Evet.
Aslında şunu merak ediyorum. Mide fıtığıyla reflü birbirine girift hastalıklar mı?
Ee, doğrudur. Çok güzel bir konuya temas ettiniz. Ee, reflü çağımızın hastalığı biliyoruz.
Maalesef.
E, maalesef öyle. E, fast foodların yaygın olması, ülkemizde de artık e, bu tip e, gıdaların gündeme gelmesi. E, eskiden biliyorsunuz ben çocukken ailecek oturup akşam yemekleri yenirdi, saati belliydi vesaire. Şimdi maalesef e, yaşam tarzımız, aktivitenin artması, insanların çalışması e, bu tip yiyeceklere maalesef insanları e, yönlendiriyor.
Yemek saatlerimiz bile belli değil hocam. Düzensiz besleniyoruz hepimiz.
Şüphesiz ki biz cerrahlar için iyice belirsiz, iyice belirsiz.
Değil mi? <laughs>
Ee, bir de işte kahve tüketiminin vesairenin biraz daha artması hmm. ile ile bağlantılı tabii. Ama tabii reflü sadece bunlara bağlantılı olan bir hastalık hmm. değil. Ee, çok bilinmeyen bir tarafı da reflünün mide fıtığıyla olan da bir ilişkisi var. Yani reflünün kendisinin kabaca yüzde ellisi sadece reflü, oradaki kapakçık mekanizmasının bozulmasıyla oluşan bir hastalıkken e, yarısı da yüzde ellisi de mide fıtığıyla, yani diyafragmamızdaki açıklığın yırtılmasına bağlı midenin karın içinden toraksa, yani göğüs boşluğuna sola doğru, yani kalbe doğru kayarak fıtıklaşması diye özetleyebiliriz.
Hı. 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 Herhalde bu reflü ağrısı olanlar, reflü şikayeti olanlar o kalp krizi geçiriyorum korkusu, göğüsteki yangı da biraz ondan mı oluyor hocam?
Müthiş, yani çok güzel bir yere değindiniz. Biz hakikaten koroner üniteden hasta oluyoruz.
Hasta çünkü e, potansiyel olarak boşluk sola doğru. Mide sola doğru kayıyor. Ne var orada? Kalbimiz var ama orası dar bir alan. Nefes darlığı yapıyor. Kalbe bası yaptığı için kalp krizi geçiriyorum zannediyor. Acile bu nedenle başvuruyor. Bakıyorlar, tetkik ediyorlar, işte koroner ünite alıyor vesaire. Sonradan kalp krizi olmadığı anlaşılıyor. Sonra basit bir gastroskopi ile biz bunun mide fıtığı olduğunu tespit edebiliyoruz.
Anladım. Şimdi ilk telefonumuz Ordu'dan geliyormuş. Bu arada arkadaşlar stüdyo biraz sıcak geldi ben Deniz'e. Sizden rica ediyorum dırdır etmeden. Klimaları açalım. Biraz sıcak değil mi hocam?
Yani
Açmışlar, tamam. Ordu'dan Zekeriya Efiloğlu. Günaydın efendim. Buyurun Zekeriya Beyciğim.
Günaydın. Ee, hocama bir kasık fıtığı ilgili bir şey soracaktım da.
Buyurun. Kasık fıtığı buyurun.
Evet. Hocam ben iki ay önce kasık fıtığından ameliyat oldum da. Ee, de sol taraftan, sol kasığımdan oldum da. Sağ kasığımda az bir şişlik var ama e, tekrar ikincisinde de olsam bir sakıncası olur mu hocama soracaktım.
evet, yani seyircimiz hakikaten
Bir de bu kasık fıtığı tekrarlıyormuş diyorlar hocam da. Onun için bir
Anlayabildiniz mi hocam?
anladım. Çok güzel anladım.
Peki. Hoşça kalın Zekeriya Beyciğim. Buyurun hocam.
Şimdi seyircimiz hakikaten yani kitabi bir soru sordu.
Hı.
Ee, şimdi kasık fıtıkları, kasık fıtıkları üç bölümde incelenir. Üç tip kasık fıtığı vardır. Direkt, indirekt, femoral diye kabaca.
Hı.
Kasık fıtıklarının çift taraflı olması, yani bilateral olması, biz ona bilateral olması diyoruz, yüzde on beştir.
Hı. Hı.
Kasık fıtıklarını laparoskopik ya da robotik yapmanın faydası şudur.
Evet.
Hastalar e, mesela sol kasımda şişlikle gelir. Der ki hocam işte kasımda şişlik var, ağrı var.
Hı. Hı.
Ayağa kalkıyorum şişiyor, gün içinde ağrı yapıyor. Siz muayene edersiniz.
Hı.
Diğer tarafı da muayene etmek gerekir. Muayene çok önemlidir e, kasık fıtığında. Yani e, cerrahın iyi muayene etmesi lazım. Çünkü film, çok güvenilir film var ama normal pratikte uygulamıyoruz. Eskiden herniyografiler vesaire yapılıyordu.
Hı hı.
Ultrason valsalva manevrasıyla filan ayakta biraz zor gösteriyor. M R B T pahalı, onun için iyi muayene etmeniz lazım.
Hı.
Açık ameliyat yapılırsa tek tarafı ameliyat edebiliyorsunuz.
Evet.
Solsa sola ediyorsunuz. Sağ tarafı görme şansınız ameliyatta yok.
Hı.
Robotik ameliyatta karnın içine girerek yapıyoruz. Kamerayla giriyoruz ve çift taraflı kasık bölgesini görüyoruz. O yüzde on beş fıtığı atlamıyoruz.
Ha.
Laparoskopikte biraz daha farklı. Laparoskopikte karnın içine girilmeden T E P denen bir yöntemle yapıyoruz. Balonla açarak yapıyoruz. Orayı gidip cerrah eğer düşünürse var olduğunu açarak bakıyor. Ama robotiğin avantajlarından biri direkt girişte iki tarafı görebiliyorsunuz.
Görüyor.
Ben hastamıza diğer taraftan olmasını tavsiye ederim. Niye? E, Pascal kanunu vardır fizikten hatırlarız. Hı hı. Siz şimdi bir tarafı güçlendirdiğiniz zaman artık zayıf tarafa basınç e, yüklenir ve diğer tarafta o küçücük fıtık daha da büyür. Onun için e, seyircimize e, ameliyat olmasını e, tavsiye ediyorum.
Şimdi şunu mu anlamak lazım? Şayet beyefendi e, robotik cerrahi ile ameliyat olsa idi ilk fıtığından. E, o esnada iki kasıkla görüldüğü için belki ilk seansta iki fıtıktan da ameliyat olmuş mu olacaktı?
Şüphesiz.
Bu avantajı mı olacaktı robotik cerrahinin?
Şüphesiz en büyük avantajlarından biri e, bu. Bir de tabii minimal invazif olması. Yani çok az hasar vererek dokuya ameliyat yapılması. Şimdi e, kesi yaptığınız zaman yedi sekiz santimlik bir kesi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bu insizyonel herni için de geçerli, göbek fıtığı için de geçerli. İşte mide fıtığı için daha büyük bir göbek üstü medyan insizyon yapıyorsunuz. Daha geniş bir e, kesi yapıyorsunuz. Ama e, robotik cerrahide e, en büyüğü sekiz milim olabilecek şekilde, çok teşekkür ederim.
Çay hocamın. Evet.
E, sekiz milim en büyük kesimiz sekiz milim, yani bir santimin altında. Öyle düşünün. E, çok minimal invazif bir şey. Yani ağrısı sızısı hastanın olmuyor. Daha erken e, ayağa kalkıyor.
Hmm.
Mobilizasyonu, hareketlenmesi e, çok daha çabuk oluyor. Eğer e, iş adamıysa, e, önemli işleri varsa, çabuk işe dönmek istiyorsa vesaire, hemen işe dönme şansı hastaya sağlıyoruz, sunuyoruz.
Hı. Sunulmuş oluyor. Süper.
Evet.
Peki hocam şimdi mide fıtığından başlayalım o zaman. Mide fıtığı neden oluyor? Bir kere şöyle bir halk arasında deyim var. Yayından önce de hocamla rejide mikrofon takılırken konuştuk. Bir genel kanı var. Biraz sinirlenirsek, biraz öfkelenirsek, stres olursak ya fıtık oldum diyoruz.
Evet.
Bunun bu stresle, sinirle, öfkeyle hakikaten fıtık olmanın alakası var mı?
Şimdi tabii gerilim yaratan her şey üzerimizde fıtık eder.
Fıtık eder.
Doğru, haklısınız. E şimdi fıtığın temel mekanizmalarından biri e, kasık fıtığı, göbek fıtığı ya da kesi yeri fıtığı dediğimiz fıtık da önemli. Hı. Yani daha önce açık ameliyat geçirmiş hastalarda Hı. o bölgeden karın içi organların dışarı çıkması e, görülüyor. Bunlar karın içi basıncının artmasına bağlı. Neler karın içi basıncımızı arttırır? Kilo arttırabilir.
Ağır kaldırma, ağır spor yapma, ağırlıkla çalışma. Mesela bizim vücut geliştirenlerde e, bu tip fıtıkları görüyoruz. Mide fıtıklarında onlarda daha fazla görüyoruz.
Hı hı, hı.
E, ağır yükle iş yapan e, insanlarda günlük hayatlarında veya ani bavul kaldıran, işte tüp kaldıran, e, hanımlarımız biliyorsunuz baharda çok severler halıyı, e, efendim e, büyük halıları çırparlar falan.
Evet, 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 evet.
Onlar da çok e, görülebilecek şey. Öksürük bunlardan biri. Yani sigara içilmesi, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, devamlı öksürüyorsunuz, o da e, arttırıyor.
Hı. Hı hı.
İkisini birden arttırır. Yani hem e, mide fıtıklarını arttırır hem de göbek fıtığı, kasık fıtığı, insizyon herniyi arttırabilir. Keza prostat erkeklerde. Erkekler biraz daha şanssız. Erkekler kasık fıtığı olmakta da hanımlardan biraz daha şanssızlar.
Öyle midir? Hmm.
Çünkü çocuğun anne karnında fetüsün erkek olduğu ortaya çıkınca testislerin dışarı çıkması lazım. Hanımlarda böyle bir gereklilik yok.
Evet, evet.
Overler retroperitoneal kaldığı için karın içinde kalıyorlar. Erkeklerde dışarı çıkarken bir yol açılıyor.
Hı hı.
O yol genelde kapanmıyor. Kapanmayınca zaten e, bu indirekt inguinal herni dediğimiz fıtıklar e, ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Erkeklerde prostatizm, prostat şikayeti ıkınarak, e, ıkınma da kasık fıtığına bilhassa e, en önemli nedenlerinden biri.
Hı. Allah Allah, bilmiyordum bunu. Yol açabiliyor.
Üroloji departmanından bize böyle hasta çok gelir.
Hasta çok geliyor.
Evet.
İlginçmiş. Efendim biz sokakta vatandaşlarımıza da fıtıkları sorduk, e, tedavilerini sorduk. Bakalım izleyelim vatandaşlarımız bu konuda hangi görüşleri beyan etmişler mikrofonlarımıza.
Hayır.
İzliyoruz efendim.
Reflü nedir biliyor musunuz?
Bir e, mide hastalığı galiba.
Biliyorum.
Nedir?
Lef, reflü mideden e, boğaza gelen bir eşkime.
Mide yanmasıyla oluşan o mide gazının buraya çıkması.
Midede biriken e, asidin ve mide suyunun şeye geriye gelmesi.
Mide fıtığı nedir?
Medya fıtığı hiçbir bilgi almadım yani. Medyada yayınlanmadı bile.
Mide fıtığı.
Ha, mide fıtığı. Mide ısla fıtığı bir hastalıktır benim bildiğim.
Hiç bilgim yok ki, mide fıtığı hiç olmadım ki.
Bilmiyorum, hiç duymadım. Mide fıtığı yavrum, midede reflü olur, asit olur, ülser olur, kanser olur, olur da olur. Bu mide.
Peki mide fıtığı ne?
Ben hiç bilmem ki.
Hocam süper cevaplar.
Evet, yani halkımız biliyor.
Yurdum insanı biliyor işi.
Biliyor. Yani her türlü sosyoekonomik seviyeden kim olursa olsun yaşlı teyzelerimiz bile e, çok güzel cevap verdiler.
Değil mi?
Yani asit olur, kanser olur. Kanser olabileceğini de biliyor. Onu da vurgulamak gerekiyor.
Süper değil mi?
Müsaadenizle istiyorsanız çok kısa değineyim.
Lütfen, lütfen hocam.
Şimdi midenin pH'i iki.
Hı.
Yani asidik. Yemek borusunun, özefagusun alt ucunun pH'i yedi yedi nokta dört, yani alkali. Reflü olduğu zaman, e, mide fıtığına bağlı ya da pür reflü olduğu zaman o bölge yanıyor.
Hı.
Alt taraf yanmaya başlıyor. Şimdi vücudumuz kurulmuş bir mekanizma.
Hı.
Otomatik kendini korumaya alır.
Hı.
Alt kısımda tek katlı epitel vardır. Korumak için bir kat daha yapar, bir kat daha yapar, bir kat daha yapar. Yani bu yeni ayakkabı nasıl ayağımıza nasıl yapıyor? Ben diyebilir miyim ki Ediz sağ ayağının serçe parmağına nasıl yaptır? Hayır, onu vücut kendini korumak için yapıyor.
Hı hı.
Aynı o mekanizma yemek borusunun alt ucunda oluşursa zaman içinde maalesef kanser olma şanssızlığı var.
Evet. Hı.
Bu ortalama on üç buçuk yılda yüzde beş nokta beş adenokanser, özefagus adenokanser olma şanssızlığı vardır. Yani seyircilerimiz korkmasın, her reflü olan kanser olur mu?
Tamam.
Hayır, onların belirli etapları vardır. İşte metaplazi, displazi, Barrett özefagusu vesaire gibi e, silsilesi vardır. Sonra kanser oluşur. Onun için bunları kontrol ettirmek, gerekirse oradan biyopsi aldırmak, gerekiyorsa da ameliyat olması gerekir bu hastaların. Yani bizim temel ameliyatı önermemizin nedeni esasında hastaların çikolata yiyememesi, işte kuru yemiş tüketememesi, salçalı soğanlı yemek yiyememesi değil, onları kanserden korumaktır.
Hı. Hı hı. Aa, süper bir bilgi hocam. Gerçekten.
Evet.
İyi ki bunu söyledik. Fransa'dan Aysu Hanım hattımızda mısınız? Günaydın.
Günaydın.
Aysun Özkahraman.
Ee,
Buyurunuz efendim.
teşekkür ederim. Ben e, hocamıza bir soru soracaktım annem için.
Buyurun.
Benim annem şeker hastası, kalp hastası ve tansiyon hastası.
Hı.
Ee, burada doktorlara gittik, mide fıtığı var. Öyle zannediyorum, mide fıtığı midesine yakın olduğu için.
Hı.
E, fakat yemeklerden sonra çok şişme yapıyor annemde. Yemek yiyemiyor yani, çok az bile yese yemeklerden sonra çok aşırı derecede şişme yapıyor. Ameliyat olmasını tavsiye eder mi hocamız? Onu öğrenmek istiyordum.
Sormak istediğiniz bir şey var mı anneyle ilgili?
Safra kesesinde taşı var mı? Ultrason yapıldı mı annenize?
Evet, ultrason yapıldı. Herhangi bir şey bulunamadı hocam.
Peki, teşekkür ederim.
Hoşça kalın Aysun Hanım. Annenize sevgiler. Buyurun hocam.
Şimdi standart iş yapmamak lazım. Yani hastalık yok, hasta var. Yani tailored yöntem dediğimiz terzi gibi davranmamız lazım. Her hastaya farklı, evet, farklı bir işlem yapmamız lazım.
Butik.
Yani hastanın yaşı, cinsiyeti, yandaş hastalıkları ki hanımefendi saydı, işte hipertansiyonu var, diyabeti var, işte kardiyak yetmezliği var vesaire. Yani atacağımız taş, ürküteceğimiz kuş. Benim en ileri yaş olarak e, ameliyat ettiğim e, reflü hastası yetmiş dokuz yaşındaydı. Bir hanımefendiydi.
Maşallah.
E, kırk yıl boyunca e, astım tedavisi görmüş. kırk yıl boyunca.
Hı.
Kimse e, hiatal hernisi yani mide fıtığı olduğunu anlamamış.
Hı hı.
Asit gece yatınca akciğere kaçıyor. Akciğere kaçtığı için öksürük yapıyor. E, onu da astım olarak değerlendiriyorlar.
Hı.
İşte astım için kullanılan ilaçlar kullanılıyor vesaire, bir türlü geçmiyor.
Hı hı.
Ee, ben başka bir yakını vasıtasıyla hanımefendiyi tanımıştım. Gastroskopi yaptık. Çok büyük bir mide fıtığı olduğunu gördük.
Ee?
Kendisine de e, bunu söyledik ve düzeltebileceğimizi söyledik. Tamam evladım yapalım dedi.
Hı.
Yaptık. Üç gün sonra geldi. Ben onun elini öpmeye çalışıyorum. O benim elimi öpmeye çalışıyor.
Ah kıyamam.
Böyle bir ortamda Allah razı olsun işte çok güzel oldu vesaire. Ee, yani değerlendirmek lazım. Eğer anestezi bölümünce uyutulabileceği bir sorun olmayacağı ya da düşük riskli olduğu değerlendirilirse e, ameliyat yapılabilir.
Robotik mi tavsiye edersiniz bu ileri yaş hastalar için mesela bu tür ameliyatları?
Şimdi robotun bize getirdiği bir sürü avantaj var.
Hı hı.
Birincisi elimizi döndürmemiz işte yüz seksen derece vesaire. Ama robot beş yüz kırk derece döner.
Hı.
Çok ince diseksiyon yapar. Üç boyutlu görüntü size verir. on altı kat daha büyük görüntü verir.
Hı hı.
Bilhassa tümör hastalarında bunun dışında daha iyi diseksiyon, yani tümörü çıkarmaya size yardımcı olur.
Hı hı.
Damarları çok net gördüğünüz için kanatmazsınız. Yani kan ihtiyacı hastalarda çok az olur.
Hı hı.
Cerrah daha konforlu olur. Niye? Çünkü biz normal şartlarda ayakta ameliyat yapıyoruz. üç saat, beş saat yoruluyoruz.
Evet.
Robotta öyle değil. Robotta konsola oturursunuz.
Hı hı.
Üç boyutlu kafanızı gömersiniz. Masterları alırsınız. Pedalları vardır. Kamera dahil her şeyi operatör kontrol eder.
Hı hı.
Masa başında ekip vardır.
Onlar alet değiştirirler ama her şey sizin elinizdedir. Yani her şeyi siz kendi başınıza yapabilirsiniz. Daha hızlı yapabilirsiniz. Hı hı. Minimal invazif yapabilirsiniz. Tabii ki tavsiye ederiz. Hanımefendiye tavsiyem şikayetin ne olduğu, tabii özofagus alt ucunda bir şey olup olmadığı, Barrett özofagusu varsa ona göre değerlendirmek lazım. Eğer e, çok e, kötü bir şey yoksa ya da kötüye gidiş görülmüyorsa takip edilebilir. Proton pompa inhibitörü ya da başka ilaçlarla e, bu hastaları e, takip altına alıp tabii belirli sürelerle altı ayda bir, yılda bir gastroskopiyle de takip edilmesini öner, önerebilirim.
Kontrol edilmesi lazım.
Ultrason niye sordum? Eş zamanlı bu şişlikleri vesaire safra kesesi taşları, çamurları da yapar. Onun için muhakkak reflü şikayeti olan hastaların e, safra keselerine de bakmayı istiyoruz.
Bu da önemli bir bilgiymiş. Afyon'a döneyim o zaman. Seyirciler benden çok soru sormak istiyor. Biz de müsaade edelim, sorsunlar.
Tabii efendim.
Günaydın Afyon'a.
Günaydın, hayırlı günler.
Hayırlı günler beyefendiciğim. İsminizi bahşeder misiniz Hasan Beyciğim? Buyurun, sorunuzu alalım.
Hocama ben soru soracaktım.
Buyurun.
Benim midemde yemek yedikten sonra şişkinlik oluyor.
Hmm. Şişkinlik oluyor.
İki gün gündüz çalışırsam, iş, yani çalıştığım anda, hareket anında o şişlik olmuyor. Böyle evde oturduysam çok şişkinlik oluyor.
Yemekten sonra.
Hocama ben onu soracaktım ben.
Tamam. Hoşça kalın. Hocam, şişkinlik problemi hepimizde var. Hazımsızlık mı diyorsunuz buna? Ee, mide hastalığının bir belirtisi midir bu, herhangi bir mide bağırsak sistemi hastalığının?
Şimdi şişkinlik başka hastalıklarda da olabilir. Yani gastritte, duodenitte, e, halk arasında işte helikobakter pylori, e, helikopter, helikopter gibi böyle, evet.
Ya o da ne ne meşhurdur o. Üzerine bir sürü spekülasyonlar da var bunun.
Tabii o çok yaygın çünkü biz ortak yeme alışkanlığımız e, çoktur. Salatayı vesaireyi Anadolu'da işte yemeği ortak yeriz.
Tabii tabii. Tabii aynen.
Bende varsa size, sizde varsa çocuğa vesaire herkese geçebilir.
Oo, böyle de.
E, bunlara bağlı da olabilir. E, İlla reflü olması gerekmiyor. Biraz önce değindiğimiz safra kesesi hastalıklarında da bu şişkinlikler görülebilir. Onların hepsine bakmak lazım. Yani bir seferde sadece şişkinliği var diye hastaya e, hastalığınız şudur ya da reflünüz vardır ya da mide fıtığınız vardır deme şansımız yok.
Gastroskopi ve ultrasonografi en basit e, ve hızlı ve yüzde yüze yakın neredeyse e, bir teşhis yöntemidir. E, bu tip hastalarımızda hastamıza bunları yaptırmasını tavsiye ediyorum.
Gelelim kasık fıtıklarına. Biraz onları da konuşalım.
Evet.
Ee, hocam kasık fıtığı çocuklarda da çok sık ortaya çıkıyor, yetişkinlerde de.
Evet.
Kasık fıtığının belirtisini sorayım hızlıca ve tedavisindeki seçeneklerimizi sorayım.
Şimdi kasık fıtığı çocuklarda doğumsal olarak dediğim gibi o kanal erkek erkekler biraz daha şanssızız bakın yani hanımlar hanımlarımız e, hanımlar hanımlar şanslı e, onu e, açık seçik söyleyeyim.
Vallahi her konuda şanslısınız. Şu kadar da şanslı olun yani. Kalp hastalıkları açısından da öyle galiba, değil mi?
Evet, şüphesiz hanımlarımız daha şanslı, onu çok net ifade edeyim.
<laughs> Hı.
Ee, erkek olduğu belli olunca processus vaginalis dediğimiz bir açıklık oluyor. Testis skrotuma dışarıya çıkmak için oradan iniyor.
Hı.
O kapanmıyor erkeklerde.
Hı.
Bu fıtıkları doğuruyor. Bir en önemli faktör de e, ileriki dönemde oluşan direkt fıtıklarda sigara içmektir.
Hı.
Sigara orada e, arka duvarda kolajen e, yapısını bozuyor. Yani protein yapısını bozarak laksasyon yani gevşeme yapıyor.
Hı.
Bu da fıtığı e, doğuruyor. E, sigara içenlere dikkat diyorum.
Bakın bir de bu var.
Bunu söylüyorum.
Hı.
E, bu önemli. E, hanımlarda fıtık olmuyor mu? Oluyor tabii ki ama daha nadir oluyor. Çünkü o kanal açık değil hanımefendilerde. E, hanımlarda femoral fıtık, daha aşağısında femoral kanalımız var.
Hı.
Oradan femoral damar, ven, işte sinir vesaire geçiyor. Hanımefendilerde daha aşağıdan.
Belirtisi ne hocam bunların?
Bunların belirtisi e, şişliktir ve ağrıdır. En temel e, belirtileri budur.
Hı.
Yani hasta işte der ki ben yoktu böyle bir şey, kasımda bir şişlik oluyor. Fazla yürüyünce ağrıyor. İşte yatınca o şişlik geçiyor.
Hı. Hı.
E, ağrım azalıyor vesaire e, diye e, bu şikayetle genelde e, bize başvuruyor. Tabii çok ileri fıtıklar skrotuma inen erkeklerde testis hacmini büyütüyor, o bölge daha geniş oluyor filan.
Hı. Hı.
Çok devasa fıtıklar da var. Onlar zaten bir şikayetle değil de yani benim fıtığım var diye zaten bize başvuruyorlar.
Evet, Antalya'ya dönelim. Ersin Hanımcığım günaydın, iyi sabahlar. Buyurun.
İyi sabahlar, günaydınlar efendim.
Buyurun.
Ee, benim hocama sorum, ee, benim annemde mide fıtığı vardı.
Hı.
E, bu hastalık genetik olabilir mi? Bende de aynı şikayet oldu.
Hı hı.
E, bir ara nefes alma güçlüğü çektim.
Hı.
E, acile gittim. Acilde mide fıtığından kaynaklandığını söylediler. Mide fıtığı akciğerlere doğru yükselmiş, bası yapmış.
Hı hı.
E, teneffüste güçlük çektim.
Evet.
E, sonra biraz orada yürüdüm. E, sıcak bir şeyler içtim. E, geçti. Midemin fıtığımın aşağıya indiğini söylediler. E, hocamdan biraz önce kanser diye bir şey oluşumu diye bir şey duydum. E, bu beni endişelendirdi. Benim bu mide fıtığım e, kansere neden olabilir mi? Nasıl önlem almalıyım? Diğer önlemlere dar giysileri giymiyorum.
Tamam.
E, tok karnına yatmıyorum, çok oturmuyorum yemekten sonra.
Peki.
Bunun dışında hocamın önereceği bir şey var mı?
Peki.
Yaşım yetmiş. Ameliyattan korkuyorum.
Ersun Hanımcığım, Allah uzun uzun ömürler versin, sevgiler.
Teşekkür ederim hayatım.
Şahane. Ay hayatım da dediniz, tamam, şahane gidecek günüm. Şimdi Ersun Hanım yetmiş yaşında, dar giysiler giymiyorum diyor.
Evet.
Öyle böyle annemden geçmiş midir? Ama hocam reflüyle ilgili o kanser yüzde beşler olasılığını söyledi.
Evet, evet, beş buçuktur.
Değil mi?
Yani şimdi hanımefendinin şikayeti biraz daha farklı.
Yanlış değil o.
Şimdi geniş e, yırtıklarda o bölgeye fazla bası alıyor. Bir zaman içinde girip çıkmaya bağlı e, kasık fıtıklarında ve göbek fıtıklarında da geçerlidir bu. Periton denen bir yapı var. E, bir zar var e, organlarımızı saran.
Hı hı.
O yapışıyor.
Hı hı.
E, mide fıtığı için bu güçlük çıkarıyor. Niye? Orada plevra var, yani akciğerin zarı var, perikard var, kalbin zarı var. Oraya yapışırsa oradan sökmek çok zor oluyor. Yani pek yürümekle, e, ayakta durmakla onlar çok zaman içinde düzelmez. Yapışırsa geri gelmez artık.
Hı.
Keza e, kasık fıtığı ve göbek fıtığı için de geçerlidir. Niye ameliyat ediyoruz? Bir bahçe hortumu gibi düşünün bağırsakları. O bölgeden eğer çıkarsa sıkışıyorlar.
Hı hı.
Yani bağırsak düğümlenmesi benim ayakkabımın bağı gibi, ayakkabı düğümlenmesi gibi, bağ düğümlenmesi gibi olmaz. O bölge boğulursa atar damarı atıyor, toplar damarı çekemiyor kanı.
Evet. Hı hı.
Zaman içinde şişmeye başlıyor. Buna eskiler fasit daire derlerdi.
Hocam süremiz bitiyormuş.
Tamam. Ee, o nedenle e, hastaya göre hareket etmek lazım. Hastanın ameliyat olabilme şansı var. Ama e, illa kanser olur diye bir şey yok. Bunun altını çiziyorum. Belli kriterlere bağlı kanser oluyor.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Sizi tanımak çok güzel.
Ben teşekkür
İlk kez ağırladım. Ümit ediyorum ara ara konuğum olursunuz.
ederim. İnşallah.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum.